Tüketiciler merhabalar. Bugünkü videomuzda Baykan marka kombilerde E08 hata kodu nedir ve nasıl giderilir bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Gelin beraber video izleyerek bu hata kodunu nasıl çözüyoruz görelim. Değerli arkadaşlar, ilk başta bakmamız gereken kombinin hemen altında bulunan plastik vanaların hepsinin bu şekilde boruyla paralel olması gerekiyor. Herhangi biri bu şekilde kapalıysa biz su basamayız. Öncelikle yapmamız gereken ilk şey kombinin altındaki bağlantı vanalarımızın hepsinin aynen şu an görselde olduğu gibi açık olması gerekiyor. Değerli tüketiciler, şimdi sizdeki kombi farklı olabilir ama sakın yanılmayın. Hemen hemen bütün kombilerde aynıdır. Yani bakın, sizin kombinin ekranındaki bar gösterge, yani kombinin ön paneline baktığınız zaman şu şekilde kol saatine benzer gösterge ön tarafta olabilir. Hemen başka modellerde bakın arkadaşlar, bu modelde ise ekranda dijital bir şekilde 1.0 bar olarak yazıyor. Değerli arkadaşlar, ard arda farklı videolar göstereceğim. Mesela bakın, bu Baymak modellerinde hemen şöyle tam olarak altına eğildiğimiz sırada şurada göreceksiniz bar göstergesini sıfırda. Aynı şekilde şuraya da baktığımız zaman doldurma musluğunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, diğer videolarda gördüğümüz gibi her kombide farklı farklı, yalnız yapılan işlemler hemen hemen hepsinde aynıdır. Şimdi biz bu kombiden örnek verelim. Bakın arkadaşlar, bar göstergemiz hemen 1'in altına düşmüş. Hemen kombinin altına eğildiğimiz zaman bunda da görmüş olduğunuz gibi hemen buradaki siyahtır. Yani az önceki videolardaki gibi sizde mavi, kırmızı herhangi bir renk olabilir. Buna kesinlikle aldanmayın. Zaten hemen hemen bütün kombilerde sadece bir tane doldurma musluğu bulunur. Bar göstergesi de dediğim gibi kimisinin hemen kombinin ön tarafında olur. Kimisinin kombinin hemen şu alt bölümlerinde bir yerinde olur kol saati. Kimisinin de az önceki videodaki olduğu gibi ekranda bar yazısı yazar. Dijital bir şekilde, yani bu saatlerden olmaz, ekranda dijital bir şekilde yazar. Şimdi biz bu kombiden örnek veriyoruz. Hemen demiştim doldurma musluğumuz burada. Bakın ben bunu sola doğru çeviriyorum yavaş yavaş. Aynı zamanda gözüm bar göstergesinde olacak. Çünkü kesinlikle 1.5'un altında, yani üstünde su basmayacağız veya 2'nin üzerine çıkmayacağız arkadaşlar. Bakın hemen 2'nin, yani 2'ye yaklaşır yaklaşmaz tekrardan ben bu vanayı şu şekil kapattım. Basıncımız şu anda normal. Bunun da doldurma musluğu hemen şöyle alta eğildiğimiz esnada bakın şurada görüyorsunuz mavi musluk. Bunu sola doğru çevirip aynı sırada gözümüz dijital barda olacak. Bunu 1.5'a gelince Kapatacağız. Aynen şu şekilde arkadaşlar. Tekrar yani şöyle açılıyoruz. Şöyle açılıyor ve şöyle de kapanıyor arkadaşlar. Basıncımız şu anda normal. Şimdi benim ekranda hata kodu olmadığı için resetlememe gerek yok. Siz bu işlemi yaptıktan sonra eğer ki ekrandan halen hata kodu silinmiyorsa kombinizin üzerinde reset yazan bir tuş olur. Kimisinde sadece R harfi olur. Kimisinin şuradaki çevirme tuşlarının etrafına bakarsanız burada bir yerde R harfi göreceksiniz. Ona kadar getirip kapattığınız zaman tekrar eski konuma getirdiğinizde cihaz düzelecektir. Eğer düzelmiyorsa bir kez sigortayı indiriyorsunuz. Tekrardan kaldırıyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer ki cihazımızın halen hata kodu silinmiyorsa bu durumda ne yapacağız? Değerli arkadaşlar, bu durumda yapmamız gereken en önemli şey servisi çağırmak. Çünkü muhtemelen kombinin içerisinde bulunan basınç şarteli diye adlandırdığımız. Yani bakın arkadaşlar, bu ana ekran, ana beynin kombinin elektronik kartının içerisinde, yani kombinin içerisinde ne kadar suyu bildiren bir parçadır. Yani tamam, biz burada 1,5 bar bastık ama bu 1,5 barı elektronik kart nereden anlıyor? Tabii ki bunun içerisinde bir basınç şarteli diye adlandırdığımız bir parça var. O da hemen şu an görselde olan arkadaşlar, bakın farklı farklı basınç şartelleri kombilerin çeşitlerine göre. Bu parça da peteklerin içerisinde gelen pis su, kirli su veya kirli bir parça, dediğim gibi bu parçaya zarar verebilir. Biz bunu söküp temizliyoruz, takıyoruz, genelde düzeliyor. Nadir de olsa değişime gidebiliyor tabii ki. Bunların da çok fazla bir maliyeti yok. Bu videomuz da böyle olsun değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.